Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün böyle güzel bir model işleyeceğiz arkadaşlar. Yazmalarımdan bir örnek çıkartıp, bir model çıkartıp örneğini indirdim. Şu şekil boncuklu, gerçekten rengarenk, istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Uydurabilirsiniz. Şu şekil gerçekten çok güzel, ben çok beğendim. Görenler hayran kaldı. Kaynanam gördüğünde gerçekten dili tutuldu, çok beğendi. Aynısını alıp yapacağım dedi, hem boncuklardan hem yazmadan. Şu şekil arkadaşlar. Yazmamızın alt kısmı arkadaşlar 3 zincir çektim ben. Bazı arkadaşlar 2 zincir çekiyor, bazıları 4. İsteğinize bağlı bu. Ben genelde 3 zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, yapılışına geçelim. Aradaki çimenler 10 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapmışız. 2 tane daha yapacağız. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir fazlalık atıp hemen yandaki tığ battısından şöyle girip çıkıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Son yaptığımız yuvadan girip arkadaşlar şöyle elimizi şöyle yapsak uçtaki yuvacık daha güzel durmuş oluyor. Uçtaki çimen diyelim. Tekrar aradan bir zincir, bir fazlalık. Hemen yandaki tığ battısından girip çıkıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz. 4 zincir. Şu şekilde arkadaşlar. Bir zincir çekelim. Şimdi büyük bir örümcek yapacağız. Şöyle yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 10 tane. Ondan sonra arkadaşlar şöyle örümceğimizi şöyle çevirelim. Şu şekil. Çevirdikten sonra gördüğünüz gibi şuraya atıyoruz. Hemen örümceğin başucuna. Evet arkadaşlar, şu şekil olacak. Bir zincir çekelim. Tekrar çevirelim yaptığımız yuvayı.
Ütülendiğinde çok güzel oluyor arkadaşlar. Düz duruyor. Örümceğe hiç takılmayın. Bir zincir çekmiştik. Bir fazlalık hemen yaptığımız yuvaya atalım. İkişer ikişer çıkartalım. Yaprak yapacağız arkadaşlar. İki fazlalık yaptığımız yuvaya ikişer ikişer çıkartalım. 3 fazlalık. Tekrar aynı yere tekrar ikişer ikişer çıkartıyoruz. Şimdi 4 fazlalık. Tekrar ikişer ikişer. Şu şekil. Şimdi 5 fazlalık atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar ikişer ikişer çıkartıyoruz. Şu şekil arkadaşlar. Sonra 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yaptığımız büyük zürafaya şu şekil. Sonra zincirimizi, zürafamızı doldurup aşağı iniyoruz. Sık iğneyle 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 veya 10 yapabilirsiniz. 9 tane yeterli benimki. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle biraz itelim. Yaprağımızın düz durması için. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyoruz. Bana ihtiyacım olan boncuklar. Şu şekil şöyle alıyorum. Şöyle boncuğu tutuyorum arkadaşlar. Şu şekil zincir yapıyormuşum gibi. Zincir boncuğumu elimin altına aldım diğer tarafa. Yaptığımız zincirin etrafının altından girip şöyle çıkıyoruz. Şunu biraz şöyle hafif tutalım ki hafif şöyle biraz gevşek olsun ki güzel dursun. Evet arkadaşlar, zincirimizi doldurup aşağı iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 10 tane yeterli. Yaptığımız şu büyük yuvaya atıyoruz. Şöyle çıkartalım. Evet. İlk çubuğumuz böyle oldu. Artık çubuk mu diyelim, dal mı diyelim. Evet arkadaşlar, ikincisine geçelim şimdi. 1, 9, 10. Evet arkadaşlar, bu damla boncuğun hemen sağına soluna küçük mavi boncuklar kattım. Böyle daha yakışacağını düşündüğüm için. Böyle beğendim ben. Evet, şimdi boncuklarımızı şöyle tutalım arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Elimden geldiği kadar yavaş yapıyorum. Anlamanız için. Güzel bir çekim olsun diye. Sonra arkadaşlar yaptığımız zincirin altından girip çıkıyoruz şu şekil. Biraz gevşek bırakmış olduk. Dökümlü dursun diye. Evet, 1 oldu. 2 ve 10. Evet arkadaşlar, yaptığımız son yuvaya atalım. Gerçekten çok basit, çok kolay ve çok şık duran bir model arkadaşlar. Son dalımızı yapıyoruz şimdi. Tekrar 10 tane zincir yapıyoruz. Evet, 10 tane yaptık. Boncuğumuzu alıyoruz. Son defa gösterelim. Şu şekil tutuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bildirim zilini açıp yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Son dalımızı da yaptık. Şimdi ikinci zincirimize geçelim. Bir zincir çektik. İkinci yaprağa pardon. Bir zincir çektik. Bir fazlalık attık. Aynı yuvaya attık arkadaşlar. İkişer ikişer çıkardık. Tekrar iki fazlalık. Tekrar ikişer ikişer. 3 fazlalık. İkişer ikişer. Şimdi 4, 2, 3, 4 fazlalık atıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5. Daha önceki videolarımı izlemişseniz arkadaşlar ben bu modeli siyah yazmaya işlemişim. Orada tahta boncukla yaptım ben. Ama bu yazmaya daha çok yakıştı. Ben daha çok yakıştırdım. Renkli yazmalara daha çok yakışıyor bu model. Model kendini gerçekten çok güzel belli ediyor. 5 tane zincir çekelim. Doldurup aşağı inelim. Şu doldurmayı arkadaşlar ya 9 ya 10 tane yapsanız yeterli oluyor. Eğer sürekli yazma işliyorsanız zaten hiç saymanıza da gerek yok. Göz kararı yapılıyor. Genelde sürekli yapanlar hiç saymaz. Yaptığımız yapraklar, dallar falan daha güzel şık duruyor. Hep aynı hizada oluyor. Sayılı yaptığımızda. Ama tabii bazı ustalar var. <laughs> Sürekli yapan ustalar diyelim onlara. Onlar sayılı yapmadan da gerçekten şahane modeller yapıyor. Acemi olanlar için sayılı olsa daha iyi olur. İkinci örümceğimizi yapalım. Şöyle göz kararı. Şöyle ölçelim arkadaşlar. Bence tam oldu. Bir fazlalık atıyoruz. Alttaki şöyle 1, 2, 3, dördüncüsüne atalım arkadaşlar. Dördüncü tığ battısından batırıp çıkartalım. İkişer ikişer yapalım. İkişer ikişer çıkarttık. Sonra 4 tane zincir. Şu şekilde arkadaşlar. Şuna pek fazla takılmayın arkadaşlar. Ötülendiği zaman çok güzel oluyor. Düz duruyor. Evet arkadaşlar modelimiz şu şekil oluyor. Gerçekten çok tatlı, çok hoş, çok basit bir model. Tekrar bir zincir çekelim. Bir fazlalık, hemen yandaki tığ battısı. Çimenlerimiz bu şekilde devam ediyor. Arada 10 tane yeterli arkadaşlar. Yine isteğinize bağlı. Tekrar bir zincir. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekil oluyor. Çok basit ve kolay bir modelimiz.
Şöyle yakından çekelim. <clears throat> Yakından göstereyim size. <clears throat> Bu arada arkadaşlar boğazım çok ağrıyor, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Konuşmamdan belki anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekil. Her arası çok geniş diyorsanız biraz, yani 8 tane yapabilirsiniz veya 9 tane, 7 tane isteğinize bağlı. Modelimiz bu şekil. Gayet kolay, basit bir model. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorum yazmayı, eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğeni bırakıp destek çıkarsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.